Bahar bunları yapmaz.
Diyelim ki hata yaptı. Ama onu seviyorsun.
Ne gibi bir hata?
Hayır, hata yaptı. Neyse hata.
Onu seviyor muyum? Onun sevginden ölsem de, aşkından ölsem de ben ayrılırım.
Ayrılırsın.
Ayrılırım.
Ama bence buradaki hatanın ne olduğu da çok önemli.
Ne, ne olduğu da önemli.
Yani
Hayır, ben sadece o anlamdaki rengini, duruşunu merak ettim de o yüzden.
Ya dünkü boyuttaki hata gibi'dan bahsediyorum ben. Yoksa hatasız kul olmaz. Yani
Sen Bahar,
bence de hatanın boyutu olmalı.
yani diyelim ki Mehmet sana hata yaptı.
Ya aldatırsa evet. Ama onun haricinde ya da hakaret ederse, e, kaba kuvvet kullanmaya kalkarsa, böyle şeylerde, böyle şeylerde, onun haricindeki şeylerde insanlar birbirine bir şekilde tolere edebilir bence.
Şiddet gösterirse. Niçin Mehmet'e geri dönmek istiyorsun?
Yani acaba son e, hani olmayacaksa bile elimden gelen her şeyi yapıp e, en azından ben elimden gelen her şeyi, çabayı yaptım demek istiyorum. Sonra belki de belki de kaderimdeki kişi, sonra pişman olacağım belki. Neden bıraktım?
Sonuna kadar hani bütün kozumu oynayayım.
Yani e, kurtarmak için elimden geleni yapmak istiyorum.
Mehmet.
abla ben korkuyorum. Çünkü bu
Allah'ın hakkı üçtür Mehmet.
Mehmet Bey'e bir şey sorabilir miyim Esra Hanım?
Kim o?
Mehmet Bey, sosyete güzelini görüyor musunuz? Eteğinin boyunu hiç böyle uzun görmüş müydünüz? İşte adım atmış. İşte eteğinin boyunu uzatmış.
şimdi şimdi
Yürü be Rabia abla.
Evet.
Seçmen gibi.
Çok yakışıyorsunuz.
şimdi
Mehmet son bir şans ver.
ablacığım evlilik etekle, boyla, postla olmaz.
Girdi.
Anladın mı? Üç beş gün sonra hadi boşandık ne oldu? İsterse komple tesettüre bürünsün.
Adını koyun. Adını koyun artık.
Sündüz teyze. Duyuyor musun?
Duyuyorum ve çok üzülüyorum. Mehmet'e diyorum ki çok akıllı bir çocuksun. Evlatlarımın yerine bak, üçüncü evladımsın.
Allah razı olsun. Allah razı olsun Sündüz teyze.
Onun için iyi düşün diyorum. Bahar sana elinden bahar gibi tutabileceğin hiçbir kimseyi ben senin göremiyorum evladım. Gerçekten mutluluğu baharda bulacaksın. Hem senin köyüne gelin olur, hem sana eş olur. Sen eşini taşıyacak bir karakterde bir çocuksun. Onun için asla ben Bahar'dan ayrılma diyorum. Evet, kalbin kırıldı, hak veriyorum sana. Ee, geçen seferki Bahar'ın annelerini tercih etmesinde kalbin kırıldı. Fakat o seni çok seviyor. Ben de sizi çok seviyorum. Ben nereden geldim bugün buraya?
Onun için Bahar sana çok güzel eş olur. Senin Urfa'na köyüne de gider. Sana elinden tutacağın tek eş Bahar olur senin. Yani bunu bil ki Sündüz teyzen benim gelinim de var ama ben şu ileriyi gören bir kadınım, tut elinden Bahar'ın. Sen Urfa'ya getireceksen tek gelin Bahar olur sana.
Şimdi Sündüz teyze.
Tutar mısın elinden?
Hiç bekleme ki benim taliplerim gelir de Bahar'dan iyisi gelir. Asla gelmez Mehmet oğlum.
Şimdi Sündüz teyze öyle diyorsun da ben her zaman dediğim bir lafım vardır. Biz Türk'üz değil mi? Biz Türkler neye inanırız? Alnımıza yazılan kadere inanırız. Kısmete inanırız biz. İsterse benim kısmetim de hani kaderim de bahar olsun ya da bir başkası olsun.
Ama bir de sana şunu söyleyeyim Mehmet. Zorla böyle bozulan evlilikler çok mutlu bir evlilik olur. Hemen kap diye sana gelen kızları zaten kabul etme. Bahar ailece de her şeyiyle de iyi bir kız.
Ben anlıyorum.
Yani ne demek istediğimi anla.
Bahar'ın insanlığına, kişiliğine zerre lafım yoktur.
Anla. Açıklama yapmıyorum.
Hani ben zaten onunla bir geçmişim oldu değil mi? Her zaman diyorum ondan ayrılsam da yine söylerim Allah ondan razı olsun.
Senin kafanı
Benimle beraberken benim boynumu yere eğmedi zaten.
asla değdirmez. Böyle bir eş olur sana.
He. Tamam yine benim yine onun...
Senden de. Sen Sündüz teyzenin kızı sanki Bahar.
Evet.
Sen kız özellikle mi bu kadını böyle yapıyorsun?
Yani kızım neden biliyor musun? Ben onları aylardır ekranda seyrediyoruz. İnanır mısın? Senin hiçbir zaman kafanı yere eğindirmeyecek bir kadın Bahar.
Sündüz teyze.
Ben sana elinden tut getir diyorum. Başka taliplerini arama.
Öpeyim. Git öp öp.
Arama diyorum ben sana. Arama. Mehmet bak beni dinle. Canım benim vallahi sana diyorum bak. Kurban olurum ben.
Bahar eşittir Sündüz teyze, Sündüz eşittir Bahar.
Heh, evet. Ben burada tanıdım bunu.
Ey Mehmet.
Ben bunu burada tanıdım Mehmet. Ama sana söylüyorum, sana eş olacak, her şeyine uyum sağlayacak.
Ya Sündüz, Sündüz teyze, sen gelinini beğenmezsen vay o gelinin haline.
Hiç taliplerini arama. Ay ben gelinimi çok seviyorum Esra yavrum.
Hayır diyelim beğenmezsen her türlü takarsın kafaya yani.
Evet. Evet. Ama ben bunları böyle ekrandan ölüyoruz Mehmet.
Mehmet.
Dinliyorsun beni değil mi yavrum?
Şimdi Sündüz
Dur.
Sen benim üçüncü oğlumsun.
teyze. Allah razı olsun.
Ben sizin her zaman arkanızdayım bak.
Benim kafamda benim kafamda deli sorular var.
Her türlü.
Önümde kocaman engeller var.
Sen şimdi bu Bahar'ı al, sorularını konuşun.
O
Bak Mehmet, bak yavrum. Ben sana ne diyorum lütfen.
Gel.
Bak ben Ramazan bugün. Tansiyon hastasıyım
Allah kabul etsin.
Hoş geldin.
ben.
Deme öyle.
Çıktım geldim yavrum canım benim.
Allah razı olsun.
Ramazanınız hayırlı olsun. Sana eş olacak tek kadın. Ben ne görüyorsam sana odur.
Mehmet'e bak.
Mehmet, sen de Mehmet de seni taşıyacak erkek.
Büyüklerim yanında boynum kıldan incedir.
Her zaman erkeğin seni taşısın.
Tamam Sündüz teyze.
Evet yavrum.
E, Mehmet'i gergin gördüğüm için fazla da baskı yapmak istemiyorum.
Gördüm.
Yani kafasındaki soru neyse oturun konuşun.
Yapmıyorum ben de. Tabii.
Bu akşam yemeğe mi gidiyorsunuz, sohbet mi ediyorsunuz, ne yapın?
Hadi ben sizi bu gece iftar yemeğine götüreyim.
Ben şimdi yok bugün gelemem çünkü ben,
Getireyim ben sizi bak.
Esra Hanım, ben bir şey sorabilir miyim?
Vereceğim söz. Kimdir o? Gülay abla sor.
Mehmet, Sündüz Hanım'ın yerine Bahar'ın annesi olsaydı nasıl olurdu?
Oo.
Ben mi?
şimdi o zaman tabii ki işler değişirdi ama her zaman diyorum şu an bende de emir büyük yerden, benim de büyüklerim şu an bana tepkisini gösterdi.
Evet.
Bana da yine izin verin bugün de ben büyüklerimle konuşayım.
Ama annesi olsaydı burada.
Bana kalsa evet derim ama büyüklerden de.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Büyüklerim de çünkü gönlü çok kırıldı.
Hepiniz bakın bunlar kadar yakışan bir çift daha görün. Biz göremiyoruz ekrandan. Biz göremiyoruz ekrandan.
Sündüz, Sündüz teyze tamamen kitlenmiş.
Göremiyoruz ekrandan. Seni de çok seviyoruz. Seni de çok seviyoruz.
Sağ ol.
Vallahi. Onun için iyi taşının, iyi düşünün, konuşun yavrum.
Esra Erol.
Ama lütfen sana bundan iyi başını eğine eğmeyecek. Ben stüdyoda seyrediyorum.
Hadi gel gidelim. Gel Sündüz teyze. Tamam.
Canım öpeyim seni. Oh.
Hatamla. Sev beni dermansız, derd olmaz dermana. Sal beni, kaybet.